Jean-Claude Van Damme'ın ikinci çocuğu olan Bianca Bree Van Varenberg ise sosyal medya hesaplarının üzerinden de babası Jean-Claude Van Damme'ın doğum gününü kutladı. Onu çok sevdiğini söyledi. Bianca Bree Van Varenberg, sosyal medya hesaplarının üzerinden paylaşım yaparak, babasıyla birlikte kendisinin de küçüklük fotoğrafını da babasının doğum günü zamanında paylaşmıştı. Bianca Bree Van Varenberg, şu anki görünen fotoğrafı da sosyal medya hesaplarının üzerinden paylaşarak şu ifadeleri söyledi. Geçen yıl bu zamanlar babama doğum günü sürprizi yapmak için uçağa bindim ve Paris'e indim, diyerek ifadelerini kullandı. Bianca Bree Van Varenberg, sosyal medya hesaplarının üzerinden şu anki görünen videoyu da paylaşarak, videoda Jean-Claude Van Damme, Bianca Bree Van Varenberg,